Edecek. Ama Vikings adına bir felaket bu.
on beş oldu.
F R Z G T N ikilisi silah bulmaya doğru on altıncı rounda ilerliyor.
Hayır, şey gibi davranılıyor, ben ona tilt oluyorum chat. Sanki bir şeyler belli.
Bunun gayet farkındalar ve bu silahların korunmasını çok da istemeyecekler.
Her şey ortada. Biz bilerek açıklamıyoruz. Ay dur söylemeyeceğim.
Bakalım köprü altından Sik ilerliyor.
Söylememem lazım size falan. O öyle falan mı zannediyorsunuz?
Rakiplerini gördü, iyi bir line-up Bu dört tane kill G T N'den ama roundu kazandırmıyor bu killer.
Oğlum can atıyorum söylemek için bir şeyleri size zaten. Açıklamak için bir şeyler netleştikçe.
Yani şunu söylemekte fayda var ya.
Yani sizden niye saklayayım abi?
Bu kompozisyonla zaten şans tanımıyorsun. Gerçekten.
Ya oyunun sana sunduğu avantajları iyi değerlendiremiyorsun.
Ya bunlar hep Okan abinin yüzünden ya.
Shazam'ın round başında aldığı entry'yi tekrarda görebildik.
Bugün Okan abi Kemal'in yayında şey yapmasa, ofisi söylemese, adrese kadar gösterdi ya.
G T N'in de şansı gayet yavar, yaver
<laughs> İnanılmaz.
Ya ver.
gitmiş. ona beş, fark beş, tekrar silahlar çekilecek. iki tane, hatta üç tane Bulldog görüyorum. E, Bulldoglar aslında Icebox haritası için oldukça ideal rifle'lar.
Bir de ofisin de mesela hiçbir şeye hazır değil şu an. Yani tamamen o mimar resimleri daha içi olmadı vesaire, tamamen spoiler niteliğinde ve bir şey açıklanacağı zaman ben ortaklarıma sormak zorundayım yani aynı zamanda.
Bu Bulldoglardan bir tanesi tekrar Shazam'ın elinde iki oynuyor. Dapper
Hani bekledim yani bir şeyi açıklamak için.
küreyi aldı.
Her zaman soruyorum yani.
Ya belki bu smoke ve bu smoke içerisinde Sova keşif okunu kullandı.
Bu arada A tarafında da uzak mesafe düellosuna girmek istedi iki tane oyuncu. TenZ orayı çok fazla da zorlamıyor. Sick'in geriye doğru gittiğini görüyoruz. Yine rotasyon da A'ya doğru ilerlenecek. Yani G T N şansını zorluyor.
Toparlayacağız abi. B B L sosyal medyasını toparlıyoruz artık.
Bu tarz roundlarda özellikle Vikings'in evet ihtiyacı var entry almaya ama entry verirse de geri dönülemez bir zincirleme olabilir. F R Z çok önde yakalandı sandviçte.
G T N duvar geldi. Bombasını kullanacak.
Güzel nade.
Çok güzel yere gidecek ama orada D P R erken fark etti <laughs> olayı. Kaçtı oradan, canını tazeleyecek. Gelen bir keşif oku var, hemen kırıldı. Buradan kaçacak tabii ki Sik.
Oo.
Sesi istediği şekilde şok okunu kullanamadı.
Aa.
Shazam hemen tepede fark edildi belki ama geç. Zon Sasi'yi yakalamış.
Zon.
iki ve beş artık bu roundun geri dönme şansı yok. Dediğim anda zaten kalan iki oyuncu yakalandı.
Oo, tokat.
Sentinels on bir beşe götürüyor. Aynı zamanda Vikings takımının parası da kalmadı.
Zımbaladılar ya Kurt'u yani gerçekten.
Ya gelmiş bana Okan abiye laf etme kuzum diyor ya.
İkinci yarıda round yok.
Hiç normal değil yani şu an.
Fuster hadi bir siktir git kardeşim.
Of, çok iyi
Fakat
Hadi.
reaksiyon. Çok çok güzel bir reaksiyon gerçekten.
Hadi siktir git başka kanala abone ol.
Shazam da burada iki tane kill'i buluyor. Benim aslında reaksiyon verdiğim biraz daha Sasi.
Gerizekalı piç kurusu.
İlkini atamadı çok zorladı.
Sana mı soracağım amına koyayım?
İkincisi de gitmedi yine.
Adam kaç senedir benim dostum, arkadaşım. Sana mı soracağım kime ne konuşacağımı vesaire?
kompla Icebox'ta bir maç kazandılar Xten'e karşı.
Kime laf ettim lan?
Ve o maç şunu sorgulamıştık.
<clears throat>
Yani nasıl olur da hani bu kompla Avrupa takımlarına ya da Amerika takımlarına karşı bir galibiyet alacaklar? Bunu sorgulamıştık ve görünen o ki kendileri seçse de e, bu haritayı onlar adına pek iyi geçmiyor. Komptan bağımsız hatalar da var. Bunu söylemek
Evet.
Abi niye bu kadar taktın ki?
lazım.
Bir kişi var chatte.
Yani ajanlardan bağımsız.
Abi bir iki kişi yok işte chatte kardeşim. Benim takmamın sebebi de bu işte.
Özellikle verilen birkaç entry, verilmemesi gereken birkaç entry burada belki daha fazla round çıkartabilirlerdi ama Sage ve Viper yokluğunda
Bir iki kişi değil bu kişiler. Anlatabiliyor muyum? Bu kişiler çok kişiler. Bu kişilerin mesajlarını ya adam anama avradıma sövüyor ya. Böyle bir şey olabilir mi?
çıkartabilen bir beş round vardı.
Senin yapacağın, yöneteceğin kulübü sikeyim.
Savunmada üstün bir post plant oynayamadılar.
Açıkla artık.
Yani Bonus roundunda bir Viper ultisi birçok şeyi engelledi.
Yapacağınız B B L'i sikeyim. Anının amını bilmem ne yapayım. Yani what the fuck oğlum?
Bonus roundunda aynı zamanda Sage ultisi kullanıldı Sentinels tarafından.
Ne oluyoruz amına koyayım?
Bonus roundunda çok iyi giren bir Sentinels. Bonus roundunda kazandıktan sonra yine Vikings'e round şansı tanımadı.
Anladın mı? Ya bunları gördükçe bir zahmet bu kadar şey rage geçirme hakkım da olsun ya.
Burada G T N'de bir Vandal görüyorum ama takım arkadaşları zannediyorum. Tabancalarla, şeriflerle özellikle öldürmeye çalışacaklar.
Haklı ya. Bir yerden sonra böyle şey yapamıyorsun kanka. Patlıyor insan yani.
Bir taktik mola var.
bir, iki,
Ya bunu
Abi şu yayını
üç, dört, beş. Bir
kazanmaları çok zor zaten.
açtıktan sonra
kere patlıyor.
Kağıt üstünde muhtemelen on ikide olduğunu hesap edip Sentinels'in nasıl oynamaları gerektiğini düşünecekler.
direkt böyle şey. Abi B B L'e ne düşünüyorsun? Abi B B L Spor'dan bilmem ne olmuş. Rus çıkmış. Bir açıklama yap.
Yani en önemlisi şu, Sentinels ilk yarıda round vermedi.
Geliyorlar chat'e. Açıklama yaptı mı Ferit? Açıklama yap. Abi ne açıklaması?
E, round vermezken de Vikings ekibine hani round'u alabilme ihtimali de vermedi.
Burası onun yeri değil diyorum. Burası benim Wtcn abi. Wtcn kanalının
İşte ben şundan bahsediyordum tam olarak. Yani sen de bahsettin bundan çok sever.
oyun oynama, eğlenme yeri.
Ee, bir şampiyon adayının ilk yarısı yani ortalama geçen bir karşılaşmayı ele alacak olursak, yakın geçen bir karşılaşmayı ele alacak olursak, istediği zaman vitesi arttırabilme potansiyeli güçlü olmalı.
Ben oyun oynuyorum. Makara yapıyorum. Siz de izliyorsunuz. Bu yani bu. Hastasına bir yayıncıyım abi ben. Ha keyfim ister mi? Keyfim istediği zaman da açıklama yapıyorum.
Sentinels şu an bunu
Bu kadar.
Ki bu haritada Fnatic'e karşı da başarılı olmuşlardı.
Hı hı. Burada F R Z yavaş yavaş ilerliyor.
Aa!
Çok güzel bir vuruş, hemen ultiyi alacak şimdi. Orbu alacak. Ve ultiyi aktif hale getirebilir. G T N'de de ulti var. Watch this.
on bir altıda öyle bir roundu Fnatic'e kaybetmişlerdi ve Fnatic on bir on bire kadar getirebilmişti, hatırlarsın.
Fnatic.
Benzer bir senaryoyu artık Vikings yapmaya çalışacak eğer tabii ki bu entry eşliğinde round galibiyetine giderlerse.
Bir de şey tayfa var kanka. O bunu dedi.
Hep şöyle güzel bir şeyler F R Z'ye.
Şu kulüp bunu yapmış. Bu takım hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bizi biraz keyiflendir. Gerçekten
Bu oyuncu
Evet evet.
ihtiyacımız var.
hakkında ne düşünüyorsun?
Maç güzel başladı ama
<laughs>
Ya kanka bu
çok uzun
Herkes hakkında bir...
zamana kadar evet çok soru geliyor. Ha, bu tarz soruları şey yapıyorum genelde.
Çok hani klasik görev oyunu.
Yani makaraya makaraya vuruyorum. İşte burası onun yeri, düzgün bir şekilde açıklıyorum.
Üzerine tamamen.
Bu sefer sinirlenmemin sebebi adam gelmiş bana diyor ki bize niye ayar çekiyorsun?
Bireysel performanslarında inanılmaz ön plana çıkması gereken bir Sentinels oyunu olmuyor zaten.
Bize ayar çektin falan yapıyor. Lan ne ayarı çekeceğim oğlum? Ne?
Kontrollü oyunlar Tens.
Söylüyorum, olanı söylüyorum.
Sağda bu.
Açıklayamam diyorum. Böyle diyorum. Yani ben burada tek başına
Sağ üstte baktım bir anda F R Z işareti.
Ama yani round'un ortasında da Tenzin tek başına işte mid rampadaki oyuncuyu vurup hani durumu dört ve dörde getirme lüksü olduğu bir round değil zaten bu.
yönetmiyorum B B L'i. Hani belli başlı nedenlerim var. Düzgün bir şekilde açıklıyorum. Niye ayar çekeyim abi size?
B'ye gidiyorlar. Omen birazdan bundan haberdar olacak ama yani dediğin gibi gerçekten
B'yi nasıl tutacaksın?
Zerat Albayrak on lira. Abi takmana hiç gerek yok. Sanki kendi tuttukları takımların Fenerbahçe G S falan yapılan transferleri veya kurulan şeyleri başkan veya sahip açıklıyor.
Tercih İçerisine girecek ama burada Vandal'ın getirdiği avantajı iyi kullandı. Üste kası yakaladı. üç ve dört artık olduğundan çok daha zor ve F R Z'nin bu bıçakları iş yapar mı?
Sosyal medyası açıklıyor amına koyayım. Benzer şeyler demiş.
G T'nin elinde bir Vandal var. Ultisi de var. İyi hasar verdi sarıdaki oyuncuya da. Ve kendi ultisini eğer iyi kullanabilirse round'un akışı neden değişmesin?
Sasi'nin attığı oktan sonra muhtemelen oynamak isteyecektir. G T N önde yakalanabilir bu arada. Peek almaya devam ediyor. sekiz Red oyuncusu Koku önde kaldı.
Ya örnek veriyorum, futbolist taraftarısınız.
Şimdi ultiyi oynamak isteyebilir ama ultiyi bir türlü açmadı.
Futbolistin takım sahibi yayın açmıyor, bir şey yapmıyor. Ne yapıyorsunuz?
En arkada Zork var.
O zaman ne yapıyorsunuz?
Line-up'la birlikte ilerleyecek Sasi.
Böyle oturup bekliyorsunuz değil mi o açıklamayı?
Yok artık.
İki oyuncu da bir türlü vuramadı birbirlerini.
Yapacak hiçbir şey yok. Ya ben yayın açmasam ne yapacaktınız o zaman?
Pistolleri çektiler ama yapabilecek pek bir şey yok. Skin round oldu.
Sırf ben yayıncıyım diye, yani yayıncı orijinim var diye sürekli ben basın toplantısı mı yapmak zorundayım yayınlarda?
üç kill oldu. İyi bir round geçirdi. yedi harita puanı Sentinels tarafında.
Güzel vuruş yani gerçekten.
Whatever, tamam.
Şans tanımadı rakibine.
Geçiyoruz maça.
Reaksiyonları çok seri TenZ'in.
Kafi.
Özellikle
Kusura bakmayın diğer arkadaşlardan özür diliyorum.
flickleri çok kuvvetli.
Biraz sinir harbi geçirdim. Arada bana geliyorlar böyle. Ama gerçekten sinirlendim. Çünkü e, yaklaşık yani son üç dört aydır bu tarz şeyler çok üst üste geldi.
Let's go. Nice shot, nice shot. Şu yorumları görünce gerçekten keyifleniyorum.
Shazam.
Delirdim yani.
Şimdi Saadhak yakaladı Zomps'u.
Deli ettiniz beni.
Tüpün içerisinden bir hamle yapıyor.
Fatih Hakan. Kanka balkon konuşması ayarlayalım, beklesin pişler demiş. Eyvallah kanka.
Ve bu round
Uğur on lira reisim sakin ol.
V G X'in geçtiğimiz round olduğu gibi açılış yaptığı round oldu.
Teşekkür ederim abi.
Fakat sonuca ulaşabilecekler mi? Dapper'ın ultisi yok.
Yani vallahi de billahi de kapatacağım ya kulübü.
Shazam operatörüyle aynı zamanda bıçaklarıyla da oynama imkanına sahip. Saadhak'ta bir teçhizat var.
Gayretullah'ın zoruna gidiyor ya.
Raze ultisi yine geçtiğimiz round kullanılamamıştı. Belki bu round kullanılabilir.
Kanka yayıncılık kısmı devam değil mi?
Ve
E kanka herkes de senin gibi hem kulüp sahibi hem yayıncı olmuyor amına koyayım.
gelen infodan sonra Skin yeri belli oldu.
Ha bunlara da katlanacağım diyorsun ya.
Biraz çekildi.
<laughs> Kanka
Aynen kanka. <laughs> Büyük güç büyük sorumluluk getirir.
Bu ultiyi ne zaman kullanacak cidden merak ediyorum.
<laughs>
P R Z ultiyi çıkardı.
Doğru diyorsun.
Belki de G T'nin ultisi de duyulmayacak.
Bak bu da bir bakıma doğru aslında.
Evet yani bu round içerisinde tabii bir tecrübe var.
Uğur LoL takımı kuracaksa
Yani
Özür dilerim abi.
bile de vazgeçti şu an.
Az önceki az önceki bütün rage'lerim için özür dilerim. <laughs> Beni hatalı çıkardı Uğur.
Değiller, zıplayarak B tarafından alınan bir info olduğu için şu an oyunun B'de olmadığını da gayet net bir şekilde biliyorlar.
Özür dilerim, haklısınız. Benim hatam.
P R Z pozisyon değiştirdi. Sik yakalanıyor. iki ve beş. Dapper'dan güzel bir kill. Jeneratör önünde G T N yakaladı onu. Shazam'dan güzel bir oyun.
Evet oğlum Shazam, bitir map'i.
bir ve dört, bir ve üçe geldi. on sekiz saniyesi var.
Maça fokus oluyorsunuz. Neyine fokus olayım abi?
Orada tek başına şu an için iyi
Uçak kaldırıyor.
Ne maçtı he?
hazırlık ama son anda yine açık çıktı.
Brezilya uçak kaldırıyor yani.
Jeneratör üzerinden
Fena maçtı he
Şuraya
pozisyon alacak
Fatih.
bak abi, bunu da vurursun ama ya.
Shazam. bir ve bir düello vermeye devam ediyorlar ona. Güzel bir fake geldi orada Shazam. Tekrardan oturacak, yeşil arkasında kurdu.
Onu da vurama yani.
Saadhak çok ön.